Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 10. sınıf kimya dersiyle karşınızdayız ve yanımızda Başakşehir Başarı Merkezimizden Sezgin hocamız var. Ne işleyeceğiz hocam şimdi?
Hocam kaldığımız gibi atom modellerine devam edeceğiz. Şimdi de kimyasal tepkimenin modellemesi var. Şimdi arkadaşlar bu müfredata yeni girdi. Modelleme teknikleri artık biraz daha kimyasal tepkimeyi görsel olarak görmemizi istiyor sistem. Onunla alakalı bakalım. Sembol var, Lewis yapısı var, çizgi bağ formülü var, top model ve uzay dolgu modelleri var.
Top model mi? Top çubuk modelleri.
Top çubuk modelleri, evet, ve uzay dolgu modelleri göreceğiz.
Hı hı.
Bunlara şimdi tek tek bakalım.
Bunlar yeni geldi derken sembol, Lewis bunlar zaten vardı.
Vardı da yani tepkimenin görsel olarak gösterilmesini, çocuğun anlamasını istiyor sistem. Şimdi şekillerle.
Eskiden anlamasını istemiyordu.
Eskiden biraz daha kağıt üzerinde kalıyordu Vural Hocam.
Hı hı. Konuşma diyorsun. <laughs> Tamam.
Estağfurullah. Makroskopik gösterim, yani 5 duyu organı, makro büyük demek zaten. 5 duyu organında görebileceğimiz özelliklere söylüyoruz.
Hı hı.
Bir de alt mikroskopik var. Onlar da gözle göremeyeceğimiz şeyler. Ne bunlar?
Hı hı.
İşte elektrondur, nötrondur, moleküllerdir.
Hı hı.
Bunları göstermiş. Şimdi sembole geldik. Vural Hocam sembol deyince şöyle kapatalım diyeceğim ama <laughs> görüldü.
Niye daha zorlarını sor bana?
Mesela sembol deyince ne geliyor aklınıza?
Elementlerin gösterim şekilleri ya da moleküllerin, bileşiklerin.
Şöyle yapalım. Ben size bileşik söyleyeyim. Siz sembollerini söyleyin.
Elementten başla, o kadar <laughs> zordan girme.
Tamam. Karbondioksit.
Karbondioksit CO2.
Yazalım hocam.
Oo, 10 puan.
Tuz ruhu.
Tuz, tuz ruhu deme bana.
Evet, hidroklorik asit. Çok iyi.
Zorlaştır, zorlaştır.
Sodyum hidroksit.
Ben sana integral soracağım. Sodyum hidroksiti.
Sodyum hidroksit. Hidroksit. Çok iyi. Çok iyi.
<laughs> Mesela, o söylediğin ki zaten.
Hasan 2 Süper Osman 4. Söylemedik.
Hasan 2 Süper Osman 4 dersen bunun sülfürik asit olduğunu hemen anlaşılıyor, onu diyorum.
<laughs> Çok iyi. O zaman biraz zorlaştırayım.
Yani kimyasal adını sorman lazım.
Tamam.
Son bir tane.
Bir tane daha ne olsun? Çamaşır suyu.
Bak bana kimyasal isim söyle.
Tamam. Sodyum hipoklorit.
Sodyum.
Bunu bilirseniz ödüllendireceğim. Yemin ederim.
Sodyum
Hipoklorit. Çıkmaz.
Cl5 diyesim geliyor ama ne?
Yok. Sodyum hipoklorit. Sodyum hipoklorit. Bu.
Hipo'yu niye ben 5'e aldım ya?
Evet işte çok çocuklar da bilmiyor hocam.
Ben çocuk değilim.
<laughs> Hayır ya, kimya hazırlananlar da.
<laughs> Tamamdır hocam. Hızlıca şurada bir şeyler sorabilir miyim?
Sodyum, evet. Buyurun.
Öğrencilerimizin de kafasına takılmış olabilir diye. Sembol, denklem, grafik dediğimiz kimyada hep gördüğümüz elementlerin sembolü. Bunları öğreneceğiz değil mi?
Hı hı.
Lewis yapısı dediğimiz şey şu muydu? Şu yazılışlar vardı.
Çok iyi. 9'da görmüştü arkadaşlar, hatırlayacak. Evet bunlar hocam.
Tamamdır.
Lewis'in zaten olayı şu. Son katmandaki değerlik elektronlarının nokta şeklinde gösterimi.
Tamamdır. Çizgi bağ formülü de Şu.
Doğru hatırlıyorsunuz. Evet, çizgi şeklinde gösterimi.
Top çubuk modelleri. Bu daha çok kristalize yapı vesaire onları göstermek için kullandığımız yöntemler mi?
Evet, bir sonraki videomuzda arkadaşlar da sözümüz olsun. Bunları görsel olarak toplar, bunlar satılıyor. Bu şekilde görseller var. Yapıştırarak, birleştirerek metan gazı mesela CH4, karbon ortada, etrafta hidrojenler bu şekilde görsel olarak.
Yani kutupsal bir görünüm mü oluşur yoksa tamamdır bunu.
Evet, evet. 3 boyutlu görüntüleri var.
Uzay dolgu modelleri de şöyle bir şey herhalde.
Evet, onlara bakalım şimdi detaylarına.
Açalım. Peki. Buyurun. Aa.
Evet, şimdi Lewis modelinden başlayalım. Arkadaşlar Lewis nokta yapısı dedik. Değerlik elektronları nokta şeklinde gösterimi. Mesela siz 9'dan hatırlayalım. Karbon 6 idi.
Hı hı.
2, 4 diye yazmayı biliyoruz.
Hı hı.
Değerlik elektronun son katmandaki toplam elektron sayısı 4.
Hı hı.
Bunu nokta şeklinde göstereceğim. Ama önce 4 nokta atıyoruz. Bu önemli. 1, 2, 3, 4. Her bir tek nokta bir bağ yapar burada hocam.
Hı hı.
O zaman burada karbon kaç bağ yapar?
Şu anda 4 tane bağ yapabilir.
4 bağ yapar. Süper. Zaten karbonda 4 tane bağ yapıyor. Başka bir tane söyleyelim hocam. Azot 7 diyelim. Bakın şimdi 2, 5. Değerli elektron sayısı kaç?
5.
5. Kaç bağ yapacak?
3.
Niye 5 demediniz?
Çünkü sonunda bir tanesinin çiftlendiğini gördüm.
Çok iyi ama işte onu görmek için çok güzel. Önce tek tek 1, 2, 3, 4 tane yazıyoruz. Sonra çiftleştiriyoruz. Kaç oldu? 5 oldu.
5.
Demek ki bir çift tepede var. Her bir nokta bir bağ yapar. Vural hocamın da dediği gibi azot 3 bağ yapar. Ortaklanmamış elektron çifti var.
Hı hı.
Nokta şeklinde gösterim. Bakın burada. Buna Lewis gösterimi diyoruz.
Evet.
Şimdi geldik çizgi bağ gösterimi. Çizgi bağda şekiller var. Mesela sorsam Vural hocama, hocam bu sizin ilk aklınıza gelen nedir?
Üçgen.
Üçgen. Şimdi bu matematik üçgen olabilir. Kimyada üçgen değil.
Ne?
Kimyada bu bir bileşik.
Ha, tamam.
Şimdi bu kırıklarda her bir karbonun, her bir kırığın olduğu yerde karbon var hocam.
<laughs> Tamam.
Karbon kaç bağ yapar dedik?
4.
4 bağ. Bir tanesini bununla yapmış. O zaman geriye kaç karbon kaldı?
Evet. 3.
Hidrojenle tamamlayalım.
CH3 var orada.
Evet. Karbon kaç bağ yaptı?
2.
2. Kaç lazım?
2.
Yapıştırdık 2 hidrojen.
CH2.
Karbon kaç bağ yapmış?
2.
2. Kaç kaldı?
2.
2. Burada karbon yok bu şekilde. O zaman biz çizgi formülünü kapalı formül olarak yazabilir miyiz?
Evet.
Sayalım. 1, 2, 3. 3 karbon C3. Hidrojen 3, 4, 5, 6, 7.
İstersen şuraya yaz, çocuklar hiç göremesin. Şuraya bir yere yaz.
<laughs> Pardon. Şura görünmüyor mu burada mı? Görünüyor mu?
Orası kesiliyor şeyden montaj esnasında. O yüzden şuralara yazmak daha garanti.
Olsun. Onlar hayal eder hocam. 1, 2, 3. C3, 3, 4, 5, 6, 7, H7 ve işte bakın.
Şey,
Bu görüntü bu çizgi modeli gösteriyor. Burada hocam şunu siz tamamlayabilir misiniz?
anlaşıldı.
Karbon mu hepsi? Bütün köşeler karbon demiştiniz.
Evet, her köşelerde karbon var.
İkişer tane yaptığı için H2, H2, H2.
Kapalı formülü ne?
C3, H6.
Bu kadar basit. Evet, çizgi gösterimi de bu şekilde. Geldik top modellere. İşte top modellerde, top model hocam, top model gösterimi. Büyük olanı mesela şu karbon bizim.
Hı hı.
Karbon. Karbon etrafında işte hidrojen olabilir, oksijen olabilir. Onların ne olduğunu özellikle öğrenciler bilmek zorunda değil. Biraz bir soru var.
Merkezde olanların karbon olduğu kesin ama.
Kesin. Mesela buna göstermeye çalışmışlar.
Tamam.
Merkezde karbonlar var. Hidrojen oluyor genelde bunlar ama oksijen de olabilir. Bir sayfa, ilerleyen sayfalarda sorularımız var zaten. Orada göreceğiz.
Hı hı.
Şimdi uzay dolgu modeli ile top model karıştırılıyor. Bakın zaten şekil olarak birbirine benziyor. Farkı ne? Çizikler varsa, yani böyle kesik kesik buralarda bağlar varsa, bağları biz gözle görebiliyorsak top model diyeceğiz.
Bağ çizgileri.
Bağları görmeyip bu şekilde yapışmış gibi olursa uzay dolgu modeli diyoruz.
Peki.
Evet, işte bizim meşhur güzel bir sorumuz geldi. Bu güzel bir soru hocam.
Verilen elementlerin temsili şekillerine dayalı. Temsili şekillerine dayalı olarak.
Evet, mesela bu sarı olana kükürt demişiz.
Hı hı.
Oksijen, hidrojen, azot ve karbon. Şimdi bunları kullanarak tepkimi yazabilmemiz lazım. Konunun özü bu zaten.
Tamam.
İlk siz mi? Oo, büyük cesaret.
Ha, bana soruyorsunuz zannettim.
Yo yo, buyurun buyurun.
Azot 2, hidrojen 2,
Artı. Evet, ok çıkarttık.
NH3.
Bu kadar. Şimdi buralarda normalde tepkime denk değil. Ama tepkime denkleştirmeyi daha sonra anlatacağımız için burada sadece biz şekillerin tepkime olarak gösterimini görüyoruz.
Tamamdır.
Burada hocam çok iyi. Bu nedir hocam?
Kükürt 2 hidrojen, 2 oksijen.
Kükürt. Çok iyi. Bak buraya ben ne yazacak?
Kükürt neydi? S miydi?
Heh. Kükürt.
Dolar yaptı. <laughs> SO2 artı O2 SO3 sülfat.
Evet. Artı O2. Ne oldu? SO3. Tekrar ediyorum. Bunlar denkleşmemiş şekilde veriyoruz. Ne deriz bunun adına?
Sülfat değil miydi?
Kükürt trioksit.
SO4 müydü sülfat?
Evet hocam. Ama çok iyi. Vallahi çok iyi. Şimdi bunu yazalım. Sizde sıra.
Karbon CH4.
CH4 hocam metan gazıdır.
Evet.
Piknik tüplerinde olan gazdır.
Hı hı. Oksijen. <laughs> Çok lazım şu anda.
Oksijenle <laughs> tepkimeye soktuk.
Karbondioksit çıktı.
Ve şekillere dikkat.
Oksijen H2O.
Oksijen, H2. Evet, bu şekilde.
Su çıktı.
Evet, güzel. Bunu da yapalım hocam. Sizin yazı güzel. <laughs>
O su zaten bu az önceden tanıyoruz.
Su, evet. Suyu
Şeye çevirdik. Oksijen 2 artı H2.
oksijen 2. Evet.
Ha, katsayıları var. Gerek yok dediniz.
Katsayıları var ama onları şu anda görmüyoruz. İşte bu şekilde gösteriyoruz. Bu da zaten konumuzun.
Şimdi bu dersi sen anlattın değil mi? Ben anlatmadım yani. <laughs> Tamamdır. Maaşa görüşeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.